Hapse giremem dostum. Tüp şeklindeyim.
Evet evet, herkes aynını söyler. Ha, ah, beni ısırdın. Ah, pek iyi hissetmiyorum. Hey, sen ne yapıyorsun?
Oh, ben kaçmayı deneyecektim.
Bekle. Ah, biraz uyumam gerek. Aman tanrım. Çok uykum var.
Günaydın tatlım. Beni teslim et diye seni karakola getirdim. Ayrıca evrak işlerini yapmak istemezsin diye tüm raporu senin için hallettim. Hatta en yüksek cezayı istedim.
Daniels, belediye başkanı telefonda. Sana şehrin anahtarını vermek istiyor.
Aferin Daniels. Ya da sana başkomiser mi diyeyim? Daniels, Daniels,
Anlayamıyorum. Tüm bunları neden yapıyorsun?
Benim susma hakkım var.
Her şey için tebrik ederim.
Hadi ama Daniels. Neden sürekli bunun olmasına izin veriyorsun ki?